Mevlana Ortaokulu, İstanbul ilinin Sultangazi ilçesinde yer alan bir okuldur. Okulumuzda çocuklarımızın bilim, sanat, spor, kültür ve yaşam alanlarındaki yeteneklerinin keşfedilmesini ve becerilerinin bütüncül olarak geliştirilmesini hedefleyen öğretim yaklaşımlarının uygulandığı tasarım ve beceri atölyeleri mevcuttur. Öğrencilerimiz bu atölyelerde yaşama dair beceriler edinir, resimler yapar, şarkılar, türküler söyler, enstrümanlar çalar, yeni fikirler üretir, akıl oyunları oynar. Ziraat ve hayvan bakım atölyelerinde doğal yaşamı öğrenirler. Okulumuz çok sayıda eTwinning projesi üretmiştir ve bu üretim devam etmektedir. Okulumuz Atatürk'ün ışığında öğrenciler, nesiller yetiştirmektedir. Cumhuriyetin nasıl kazanıldığının bilincindedir. Koridorlarımız buram buram kitap kokar. Çünkü kitap okumanın insanı her anlamda geliştirdiğine inanırız. Öğrencilerimizin neşeli sesleri yankılanır. Koridorlarımızın her yerinde, okulumuzun her köşesinde. Çünkü çocuklar gülerse dünya güler. Bunu biliriz. İstanbul Sultangazi'de eğitim ve eğlence dolu bir okul. Mevlana Ortaokulu.